Beraber komut bloğu nasıl yapılır onu göstereceğim. Şöyle ilk önce burada komut bloğu var zaten, bakın elimde. Durun şimdi bunu yok edeyim, sonra yaparız. Bir dakika. Heh. İlk chat'e giriyoruz. Yani buraya. Şöyle sadece bakın. Lan bas ya. Bir boka basamadın. Bakayım yanlış yazmış mıyım? Adınızı burada Steve yazmama bakmayın arkadaşlar. Normal adınızı yazın şuraya. Minecraft'ta kullanıcı adınızı. Ve ileriye basıyoruz. Gördüğünüz gibi elimde. Gördüğünüz gibi. Bakın. Tam. Tam nasılsa. Zincir yapıyorum. Gördüğünüz gibi zincir oluyor. Koşullu yapalım bir de. Yinele yapıyorum. Oluyor. Komutları Oha, böyle durdum lava böyle baktım. Neyse yani. Gördünüz mü? Ah. Aman tanrım arkadaş, bu ne? Aa, ama ayaklarım yerine. Bir dakika lan arkadaşlar. Heh. Oğlum yürü git ya.
İkinci kanalıma ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Adını söyleyeyim mi? Ama o benim bir videomda. Bakın bakalım bulabilecek misin? Ya oğlum! Yaratık öldürelim baby. Ya oğlum bu ne? Ben size ya abi ya! Niye böyle oluyor? Durun size bir şey göstereceğim. Şunu yaptığımdan belli arkadaşlar, yağmur yağıyor ve durmadan. Hava durumunu bir açık yaparım ya. Durun 30 bine de 50 bine veriyorum. Hoba, yaratıklar benim elimde kaldı şimdi. Oh be, dünya varmış. Aa, gerizekalı. Seni yakayım istersen. Dur seni çakmakla şöyle yak. Nerede? Yaktım. Şunun içinin tamamını ne? Böyle. Belki canlı yayın açtım arkadaşlar. İçine düştüm lan. Ben mi Herobrine olacağım? Oyunun admini oldum arkadaşlar. Oyunda birisi daha olsaydı TP'leyecektim. Oğlum nasıl ya? Heh.
Kardeş, ne yapıyorsun kardeş? Hayırdır? Daha Herobrine olacaksın sen ya. Dur bir Allah aşkına yürüme. Aa, seni zekalı. Mal lan bu. Sen neden ölmüyorsun? Heh. Sonunda lan öldürdük. Adını koydum Pro Kılınç, Pro Balta, Pro Kazma. Ulan adını. Gözü başkaydı yemin ederim. Gözü başka bir gözdü. Dur öyle bir örümcek var mı başka? Şuradan şöyle şekilde. Nerede lan? Bir dakika şey yapayım şunu. İkinci şahıs arkadan yapayım. Bir dakika. Üçüncü şahıs arkadanmış. Abi ya! Girme buraya. Oğlum öyle birisi yok ama. Şuradan bir gidelim. Adama bir koydum öldü. Ya öl lan. Öl oğlum. İkisine de tek atarım he. Giderken var ya. Sana da bir koyayım istersen. Gardi, gardi, gardi. Gaktik ne yapıyorsun? Gaktik. Aa küçük koyun. Aa küçük koyun. Oha!
Abi aşağı düştüm. Ben düşmem arkadaşlar. Ben adminim. Bakın. Tabi üstünde durdum. Ben adminim diye düşemiyorum. Hoppala birdenbire kalktım yukarı. Arkadaşlar kanalıma like atıp abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman videomuzun sonuna geliyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.